MİT'ten gelen istihbarata göre teröristler Cihangir Yılmaz'ı helikopterle kaçırmak üzereyken zorunlu iniş yapmışlar.
Helikopter ayarlayacak güçleri varsa basit adamlar olmadıkları kesin komutanım.
Haklısın Selim. Ne olursa olsun onu oradan sağ çıkarmak zorundayız.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, kılıcınız keskin olsun. Başarılar dilerim. Sağ ol! Ali sen kal.
Ali Yüzbaşım.
Oturun arkadaşlar. Ali, bu iş artık canımı sıkmaya başladı. Gece evine gelen adamın kimliğini hala tespit edemedik. Ek tedbirler ve ailen için koruma kararı ile ilgili gerekli görüşmeleri yaptım.
Merak etmeyin komutanım. Önünde sonunda kim olduğunu bulacağız.
Umarım bu iş fazla büyümeden çözebiliriz. Hadi kolay gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Bu görev zor olacak komutanım.
Zor olduğu için biz gidiyoruz Selçuk.
Korkuyorsan gelme istersen Selçuk.
Ne korkacağım komutanım. Önde giderim.
Aras nerede? Gelmedi mi hala?
Öğlene kadar izin almış Ahmet Albay'dan. Bir işi varmış komutanım.
Bir işi varmış. Sabri, Aras'ı ara hemen. Ne işi varsa bırakıp buraya gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Oo, çömez de gelmiş.
Neredeydin Aras?
Komutanım benim küçük bir işim vardı Ahmet Albay'dan. Öğlene kadar izin aldım.
Neymiş bu ufak işin?
Önemli bir şey değil komutanım, hallettim.
Bir daha bana haber vermeden Ahmet Albay'dan izin almayacaksın. Senin komutanın da amirin de benim, anlaşıldı mı?
Komutanım ben sizi aram...
Anlaşıldı mı dedim?
Emredersiniz komutanım.
Hadi hazırlanın, gidiyoruz.